İmranoğlu Antaput Araplar arasında güçlü biriydi ki adı İran'a, Turan'a dek duyulmuştu. Hint, Çin ve Rum diyarına kadar namı ulaşmıştı. Her yanı ezmiş, güçsüz bırakmıştı. Bütün ülkelerde erliği söylenirdi. Çok kuvvetli ve ünlüydü. Ama din, iman yönünden yolunu şaşırmış, anlayıştan yoksun, bilmezin tekiydi. Nerede bir pehlivan görse, işitse onunla savaşır, dünyayı başına yıkar, kul, köle ederdi. Öldürücü bir pehlivandı. Boyu 30 karıştan uzundu. Erkek ata biner, kılıç takınır, 360 batman gürz taşırdı. 100.000 kişilik olsalar bile hiçbir ordu onunla baş edemiyordu. Hazreti Muhammed'in amcası olan Hazreti Hamza'nın şanını duymuştu. Onunla vuruşup ya baş verecek ya baş alacaktı. Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali'yi de işitmişti. Bir gün yollara düşüp Kabe'ye vardı. Hazreti Ali'nin evine geldi ve Hazreti Ali'nin avluda çalıştığını gördü. Hazreti Ali 7 yaşındaydı. Antaput sorguya başladı. Kimsin, nesin, kimin oğlusun? Hazreti Ali şöyle buyurdu: Halil İbrahim soyundan Ali bin Ebu Talib'im. Hazreti Ebu Talib'i tanıyan Antaput, Hazreti Ali'yi küçümsedi ve şöyle dedi: Amcan Hamza'ya git ve geldiğimi bildir. Gelsin bana baş eğsin, haraç versin. Abdullah oğlu Muhammed, benim dinim çok kuvvetli bir dindir diyormuş. Onu bağlayıp bana getirin. Buyruklarımı babana da ilet. Onu yok etmeye geldim. Karşıma çıksın. Gücünü, erliğini göstersin. Ey Ali, sen de gel, bana uy. Seni ünlü bir silahşör yapayım. Adın dillerde dolaşsın. Gel atımın üzengisini öp. Bana hizmet et. Hazreti Ali şöyle buyurdu: Ne saçmalıyorsun sen? Gücünü göster bakayım yolunu şaşırmış hırsız. Ben de sana kendimi göstereyim. Benden kurtulursan amcam Hamza'yı da görürsün. Kuru sözleri bırak meydana gel. Bana çocuk deyip küçümseme. Senin gibi nice şaşkınlar benim bir vuruşumla yok olurlar. Benim yanımda bir sinek bile değilsin. Senin gibi binlerce kişi değil kılıcımla, bir nara atmamla cansız kalırlar. Antaput adlı savaşçı, Hazreti Ali'nin bu sözlerini duyunca öfkelendi ve filini onun üzerine sürdü. Gürzünü avludaki işine devam eden Hazreti Ali'nin başına vurmak istedi. Hazreti Ali elindeki taşı Antaput'a fırlatarak gürzü deldi, kırıp döktü ve onun göğsünü parçaladı. Baş aşağı yıkılıp yüzüstü yere yuvarlanan o pis melun, imansız, şaşkın olarak cehennemi boyladı. Hazreti Ali yine avludaki işine koyuldu. Hazreti Ebu Talip, Hazreti Ali'nin yanına geldiğinde orada bir fil gördü. Daha da yakına gelince dev gibi bir adamın kanlara bulanmış olarak yerde cansız yattığını gördü. Hazreti Ebu Talip şöyle sordu: Bu kimdir, nedir, bunu kim öldürdü?
Hazreti Ali, Antaput adında biridir. Peygamberi öldürmeye gelmiştir diyerek olayı baştan sona anlattı. Hazreti Ebu Talip durumu Hazreti Muhammed'e bildirdi. Peygamber de bundan ötürü Hazreti Ali'yi kutladı. Hazreti Muhammed amcası Hazreti Ebu Talib'e şöyle buyurdu: Yakında hak dinini açıklayacağım. Bütün kafirler bana diş bileyecekler. Ali, Zülfikar denen bir kılıç kuşanacak ve hepsini kıracak. Geri kalanlar korkudan bu dini kabul edecekler. Kabe putlardan arındırılacak ve bana kötülük edenler yerle bir olacaktır. Bu arada Mekke halkından bazıları gelerek yerde ölmüş yatanın Antaput olduğunu gördüler. Hazreti Ali'nin erliği karşısında şaşıp kalarak şöyle dediler: Böyle bir cengaver az bulunur. Böyle dediler ama Hazreti Ali'ye hile yapmak düşüncesinden kurtulamadılar. Ancak korktukları için ondan ellerini çektiler. Hazreti Muhammed 40 yaşına gelince vahiy geldi, peygamberliğe başladı. Kabe'de 13 yıl durmadan çevresini dine çağırdı. Kadın, erkek birçok kişi ona uydu. Ancak Kureyşiler ona düşman kesilerek çok eziyetler ettiler. Bu yüzden Hazreti Resulallah Medine'ye göç etti. Giderken Hazreti Ali'yi vasi kıldı ve ev halkını ona emanet etti. Hazreti Ali hem Hazreti Muhammed Mustafa'nın vasisi hem ilahi ilmin hazinesidir. Hazreti Ali'ye savaşmak için bıkkınlık ve sıkıntı gelmez. Dünyaya onun gibi bir cengaver gelmemiştir. Onun darbelerine karşı hiçbir düşman dayanamaz. Kalem sahipleri onun cengaverliğini, kahramanlığını kıyamete dek yazsalar bitiremezler. Cennetteki Kevser suyunun sakisi odur. Allah'ın arslanı, yiğitler şahı odur. Onun heybetinden cinler, devler korktular. Haydar'ın yolunda canını feda edenler ölümsüz oldular. Ey er kişi olan insan! İmam Ali'ye bağlan ve onu candan sev. Haydar'a yakın olmak istersen ona yoldaş ol. Mervanlardan uzak dur. Süfyan nesline lanetler yağdır.